Arkadaşlar merhaba. Bugün protetik diş tedavisi ikinci sınıf birinci dönem malzemelerinin genel olarak bir tanıtımını yapmak istedik. Malzemelerimizin arasında başlangıçta koruyucularla başlamak istiyoruz. Koruyucularımız arasında bu siperliğimizdir. Eldiven maskemiz ve gözlüğümüz. Genel olarak siperlik veya gözlük tercih edebilirsiniz ancak ben genelde gözlük tercih ediyorum. Çünkü siperlik bazen ağızda nefes alıp vermeyle görüntüyü bozabiliyor ama gözlük daha rahat. Çünkü genelde frezlerde kullandığımız materyaller e, sağa sola savrulduğu zaman göze çok geliyor ve bu da e, kötü sonuçlar çıkarabilir. Koruyucularımız bu şekilde. Bir de eldiven seçerken dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bu eldiven kutularının üzerinde bunu görebilirsiniz. Eldiven kutusunun arka kısmında genelde böyle bir ibare olur. Bu ibarede gördüğünüz gibi şu şekilde elinizi tuttuğunuz zaman hangi bedenin size olduğunu görebilirsiniz. Bakın bu şekilde elimizi tutuyoruz ve medium, M beden oluyormuş yani. Bu şekilde eldiven seçerken daha rahat kullanabiliriz. Ondan sonrasında her zamanki gibi klasik etiket, teslim poşeti, kalem. Bunlar her zaman lazım oluyor zaten. Sonrasında aljinat maddemiz var. Aljinatı çok kullanıyoruz. Aljinatı kullanırken su yoluyla kullanıyoruz. Ancak bol kabına aktarıyoruz. Bol kabına aktarırken bunu kullanabiliriz. Böyle bu tarz bir kaşık kullanabiliriz aljinat için. Sonrasında genel olarak kullandığımız sert alçılar var. Bizimki sarı renkli, sarı sert alçı diye yazmışız zaten. Bunu da yine aynı şekilde bir kaşık yardımıyla kullanabilirsiniz. Kaşıkların büyükleri tamamen temsili yani. Ee, mesela daha çok kullanırsınız, daha büyük kaşıkla alırsınız. Ancak bir kaşık kullanmanız her zaman için faydanız olacaktır. Sonrasında beyaz alçımız var. Beyaz alçıyı da çok kullanıyoruz. Yalnız bu beyaz alçıya dikkat etmemiz gereken bir husus var. Beyaz alçı e, genelde e, birden fazla çeşit türleri vardır. Bizim kullandığımız karton piyer beyaz alçı diye geçer. Saten veya işte diğer e, sıvı alçılarından kullanmıyoruz. Karton piyer beyaz alçı biraz daha hızlı donar. Hızlı donan alçı deyip de alabilirsiniz bunları. O konuda dikkat etmeniz daha iyi olacaktır. Sonrasında şurada klasik kullandığımız sarf malzemeler var. Bunlara bakacak olursak kalem, kırmızı kalem kullanıyoruz. Siyah kurşun kalem, yapıştırıcı, siman spatüllerimiz iki çeşittir. Bunlara siman spatül denir. Böyle kullanırız, fark etmez. Bundan da olsa olur, bundan da olsa olur. Sonrasında bu bir fırça, normal fırçamız ancak e, lak fırçası olarak da geçiyor bu.
Bu şekilde lak sürüyoruz bununla. Modelaj spatüllerimiz ve tahta spatüllerimiz. Bunlar modelaj spatüllerimiz büyük küçük olmak üzere. Bunlar da tahta alev spatüllerimiz. Ve alçı bıçağımız. Bunlar zaten sarf malzemeleri kullanıyoruz. Ekstra olarak e, kalem, tıraş, silgi, cetvel de kullanıyoruz. Bunları da alabiliriz. Sonrasında şu şekilde frezlerimiz var. Bunlar P S M N frezleridir. Bu kıl fırça, yumuşak pamuk, sert pamuk, jumbo lastik. Polisaj için en son aşamada kullandığımız genel olarak budur. Fissür frez, canavar frez, delici frez olarak geçer. Alev uçlu frez de diyebiliriz. Pembe taş. P S M N dediğimiz malzememiz de bu şekilde. Bunun ucuna genelde takarız. Şu şekilde gösterebiliriz nasıl takıldığını. Şurada P S M'nin gördüğünüz gibi bir çentik var. Bu çentikler baş başa geldiği zaman kapalıdır. Buraya bir şey takamayız. Geçmiyor gördüğünüz gibi. Ancak şu şekilde açtığımız zaman böylelikle takabiliriz. Taktıktan sonra bu gene çıkar. Böyle yaptığım zaman kapatırız. Böyle gördüğünüz gibi. Bu zaten mikromotor koluyla döner tur yaptırabiliriz buna. P S M'nin takma ve gösterme şekli de bu şekildeydi. Sonrasında devam edelim. Ölçü kaşıklarımız bu şekilde. Bu ölçü kaşıkları, bu bir çevrilmiş ölçü kaşığı. Bu ileride yapacağımız aşamalardan bir örnek olarak göstermek istedim. Ölçü kaşığımız genelde bu şekildedir. Şu kısımlarında sayılar yazar. Bu üç numara. üç numara ve üst bir kaşık. Üst kaşık olduğunu şu şekilde anlıyoruz. Eğer ortası boş değilse, yani böyle bir damağa yapıştırma şeklindeyse bu üst kaşığımız olur. Ve bu bir dişsiz kaşık. Yani kaşıkların üç standardı vardır. Standartlar: birincisi numarası, ikincisi üst mü alt mı oldu, üçüncüsü ise dişli veya dişsiz olmasıdır. Şimdi dişli ve dişsiz kaşığı nasıl ayırt edeceğiz onu da gösterelim. Bakın. Şu şekilde bir kaşığımız var elimizde. Bir de şu şekilde bir kaşığımız var elimizde. Burada bayağı kaşıklarımız var. Şöyle gösterecek olursak şunu da gösterelim. Mesela şu da bir üst çene kaşığı, şu da bir üst çene kaşığı. Ancak burada gördüğünüz gibi biraz daha yumuşak geçişler varken burada biraz daha sert geçişler var. Sert geçiş olan dişli, yumuşak geçiş olan dişsiz. Alt çenede de gösterecek olursak bakın böyle sert bir geçişleri var ve böyle kavisli değil. Burada da kavisli var, yumuşak geçişleri var. Bu dişsiz, bu dişli kaşık. Numaralarında şöyle her kaşığında yer almaktadır. Bu bir numara mesela. Bu kaşığa bakacak olursak bu kaşıkta üç numara yine aynı şekilde. üç numara bu dişli kaşıklar. Şu da dişsiz kaşıklar. Mesela şöyle gösterecek olursak bu dişli üst üç numara. Bu dişsiz üst üç numara şeklinde üç tane kriterimizin olduğunu zaten demiştik. Kaşıklarımız da bu şekilde. Şu çevrilmiş kaşığa bir daha bakacak olursak bu kaşık böyle modellerden alçı almak için, e, model elde etmek için kullandığımız kaşık türü. Böyle çevireceğiz mumlarla, plaka mumlarla. Şimdi devam edelim. Ondan sonra klasik bol bol kaşıkları. İki çeşit var. Birisi daha büyük, birisi daha küçük. Burada dikkat etmeniz gereken şey aslında şu. Bol çevrilirken şöyle kaşığı çevireceğiz. Ancak şöyle koyduğunuz zaman kaşığa biraz çıkıntının olması gerekiyor. Mesela nasıl olmaması gerektiğini onu gösterelim. Bu biraz daha küçük bir kaşık. Böyle koyduğunuz zaman dikkat ederseniz şu aradaki mesafe çok değil ve bunu rahat bir şekilde döndüremezsiniz. Şu küçük bir bol kasesi ya da biraz daha ona göre küçük olan. Bakın bu şekilde biraz daha boşluk fazla. Ha böyle olduğu zaman da bu sefer de boşluk çok fazla olur. Rahat döndüremezsiniz. Bu konuda dikkat edeceksiniz. Yani genel olarak şunu şöyle kullanıyoruz. Bunu bu şekilde rahat döndürüyor. Bu biraz daha hacimli bir bol kabı. Bunu da biraz daha küçük bir şekilde oluyor. Bunları da geçelim. Sonrasında takım dişlerimiz var bu şekilde. Takım dişle fantom dişi karıştırmamak önemlidir. Takım dişler genelde dizimler için kullanılır. Fantom dişler e, restoratif diş tedavisinde kullanılan dişlerdir. Buna takım diş deniyor veya dizim diş de diyebilirsiniz. Ama genel olarak takım dişi denir buna. Sonrasında soğuk akrilik dediğimiz bir şey var. Soğuk akrilik likit ve toz olmak üzere beraber kullanılır. Likiti uçucudur. Kapalı olması önemlidir. Soğuk akrilik tozu da bu şekildedir. Şöyle kapağını açabiliriz. Böyle toz şeklindedir. Soğuk akrilik tozu ve likiti. Soğuk akrilik yaparken dikkat etmemiz gereken önemli şeylerden biri de şu şekilde bir cam kasenin olması. Cam kase olduğu zaman böyle de bir kapak önemlidir. Çünkü cam kullanıyoruz genelde. Ve burada cam yerine mesela bazen bardak da kullanmak isteyebilirsiniz. Ancak bardakta e, şöyle şu hareketi yapamayabilirsiniz. Yani akrilik olacak, bunun dibine karıştıracağız ileriki şeylerde, durumlarda. Ve şu şekilde almak daha rahat olacaktır. Burada cama gördüğünüz gibi hani elinizi bu şekilde sokamazsınız. Çünkü dar, bakın burada kalıyor. Yani dibine ulaşamıyorsunuz. Zaten akrilik de dibinde olacak. O nedenle bunu kullanmayı pek tavsiye etmiyoruz. Bir de bu bardağın kapağı genelde olmuyor. Elinizle kapatmanız gerekiyor veya üzerine bir mum e, koymanız gerekiyor. Bu pek tavsiye ettiğim bir şey değil. Ancak bu şekilde bir kapağı olan ve biraz daha tabanı geniş olan, elinizin girebileceği bir şey daha rahat bir şekilde kullanıma sunacaktır size.
Sonrasında bir tane de şu şekilde bir bol kaşığı var. Ancak bu bol kaşığı genelde sıcak uygulamalarda kullanırız. Sıcak uygulamalarda bunu kullanırız. Biraz da siyahlaşır ve mum falan olur. Bununla alçı karıştırmayı tavsiye etmeyiz. O yüzden ayrıyetten bir, şey, bir tane bu şekilde bol kaşığı da temin edebilirsiniz. Sıcak uygulamalar demişken sıcak uygulamada genel olarak kullandığımız iki tane malzememiz var. Bu ispirto ocağı, bu da torç çakmağımız. Bunu da çok kullanırız, bunu da kullanırız. Bu ikisinden de temin edebilirsiniz. Sonrasında mumlarda vesaire kullanırken şöyle üzerini açıp muşambamızın çok batmaması için üzerinde eritebileceğimiz bir malzememiz var. Bu şekilde yine kutumuzu kullanabilirsiniz. Siman camı genel olarak düzlük testlerinde kullanılır. Siman camında da dikkat etmemiz gereken şey çok büyük olmaması. Büyük olduğu zaman elde rahat taşıyamayız. taşıyamayız. Bu şekilde bir cam yeterli olacaktır bizim için. Sonrasında artikülatörümüz bu şekilde. Bunları da ileriki zamanlarda kullanacağız. Artikülatör. Artikülatörden sonra şöyle her zamanki gibi kullandığımız baz plak mumlar. Direkt plak mum olarak da geçebilir. Çeşit çeşit vardır zaten bunlar. Sonrasında ojenol dediğimiz bir madde var. Bu maddeleri çok kullanmıyoruz. Ee, çinko oksit ojenol diye geçiyor aslında. Bu ojenol kısmı, bu da çinko oksit kısmı. Bu ikisini şöyle şu tarz bir kağıdı oluyor kutunun içinde genelde. Bunu böyle sıkarak, bu tabi kullanılmış bir kağıt. Şöyle kullanılmamışını kullanacağız biz. Ancak bu bir göstermek, hani bu şekilde oluyor en son. Bu kağıdın üzerine sıkarak siman spatülü yardımıyla karıştırdıktan sonra ölçü alma işlemini yapıyoruz. Total ölçüler için kullanılıyor bu kaşık. Bu ojenol türü. Çinko oksit ojenol diye geçiyor ve çok kullanılan bir materyal değil zaten. Ondan sonrasında ker dediğimiz bir ölçü maddesi var. Genel olarak stench diye de geçiyor zaten. Ama bu şekilde kullanırsanız bu daha iyidir. Sonrasında bu şekilde ve bu şekilde vazelin ve lak dediğimiz, şu laktır, bu vazelindir. E, demin gösterdiğim sulu boya fırçasıyla sürebilirsiniz bunu. Vazelin de kullanıyoruz genel olarak. Sonrasında bitim işlemlerinde genelde kullandığımız pomza var. Polisaj için kullanırız. Jumbo lastik, işte diğer kıl fırçayla vesaire kullanılır bu pomza. Bunu da temin edebilirsiniz. En sonunda bir tane de şu şekilde havlu bez kullanarak e, neticede demek ki gösterdiğim cam kurulanacak ve su olacak. Su olduktan sonra hemen bununla bu şekilde suyunu temizleyip devam edebilirsiniz diğer işlemlere. Sonrasında alçı modellerimiz var. Alçı modeller şu şekilde olabilir. Bunları genelde okul verir. Okuldan temin edebilirsiniz. Bunlar alçı modeller. O okulunuz verecek bunları.
Şunlar da diğer alçı modellerimiz. Bunlar ojenelle elde edilmiş alçı modeller. Bu alçı modelleri de deminki gösterdiğim şunlar, yani soğuk akrilikleri görüyorsunuz. Soğuk akrilikle şu şekilde bunların üzerine materyal yapacağız. Ve böyle gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde tam oturdu. Böyle gördüğünüz gibi elde edeceğiz. Kısaca anlatacaklarım bu kadardı. Genelde kullandığımız malzemeler ve materyaller bu şekilde. Herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. İyi günler.